Tamam. Uy, bu ne oğlum?
Oy!
Süpermen'in kankisi mi lan bu?
38 vuruyorum. Sen kaç vuruyorsun lan?
Onun oğlum. <laughs> Oğlum meteor meteor çarpıttırıyor bu bana lan. Selamlar dostlar, bugün sizlerle beraber Valheim'in 15. bölümünde beraberiz.
Öyle değil lan, öyle değil.
Nasıl lan?
Sevgili dostlar, saygıdeğer.
<laughs> Geç geç bulur.
Öyle giriş yapacaksın oğlum bundan sonra.
Dikkat et dikkat et. Şşş, bulur bizi. Tamam. Evet. Gördüğünüz gibi elimizde şarap şişelerimiz var. Ve mükemmel bir build ile karşınızdayız arkadaşlar.
Ah yarasın.
Muazzam bir build. Build. Ne yaptık buraya? Burası ne?
Bilmiyorum da kafam çok güzel.
Burası <laughs> Burası Alfea Han.
Acayip şarap işte.
<laughs> Alfea Han'ı. Muazzam bir build yaptım.
Gel gel yokuştur gel.
Şöyle uzaktan da göstereyim. Artık geliştiriyoruz böyle.
Gel.
Hani yapıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Önceki bölümlerde çok güzel bir şey yapmıştık.
Yarasın kardeşim.
Liman yapmıştık. Bu sefer de hanımızı çok güzelleştirdim ama diğer kalan her şey evler mevler duruyor.
Aynen.
Tabii ben bunun videosunu çekiyorum.
Bu ev oğlum dededen kalma bu ev ya.
Heh.
Bu evi yıkamayın.
Aa, aynen o dededen kalmayı. Ben buranın videosunu çekiyordum.
Ancak
Çekiyor zannediyormuşum. Çekmemişim. Bütün yaptığım buralar falan. Ben çekiyorum zannetmişim. Çekmemişim. O yüzden buranın videosu yok.
ya hadi doğruyu söyle. Para verip yaptırdık lan, hadi söyle.
<laughs> Ya harbiden. Neyse hadi gel şunu bir tokuşturalım gel. Bak oradan da pencere yaptım. Nasıl?
Geldim kardeşim.
Oba. Hadi bakayım.
Valla buradan bile girebiliyorum bak, görüyor musun?
Hadi. Hadi. Hadi otur gel, oturarak içelim. Ayakta içmeyelim. Hadi tokuştur.
Ancı.
Kancı kardeşim. Hadi sağlığımız, hadi bakayım, hadi hadi hadi. Hop.
Ya ayağa kalkıyorum.
Harbi ayağa kalktı. Ben daha içemiyorum.
Ah yarasın.
Ben çok sarhoş olmuşum. Neyse. Tamam, bunları masaları geri bırak. Şuradan.
Seni, seni yerine ben içerim kardeşim, rahat ol.
Tık. Bak masaya geri bıraktım.
Ah,
Oh yarasın. Bu arada gördüğünüz üzere gene zırhlarımız son seviye, muazzam.
eyvallah.
En son biliyorsunuz ovaya gittiğimiz zaman biz oradan malzemeleri gene topladık, video dışı tokatladık, her şeyi yaptık muazzam falan. Levellerini falan bastık. Oo, oklarımızdan iğne okları falan yaptık. Ateş direnci falan şeylerimizi de yaptık, iksirlerimizi yaptık, yemeklerimizi yaptık. Bildiğiniz üzere biz oraya iki tane şey kurmuştuk. Oradan çıkaralım şeylerle balık tuttuk deli gibi. Yani yemeklerin en üst seviyesini yaptık şu an. Şu an her şey en üst seviyesinde.
Ha hadi gidelim.
Pelerinden tut her şey. Şimdi ovaya gideceğiz.
Aynen.
Totemleri aldın mı?
Totemleri aldım da boss kesmeyeceğiz ki.
Totemleri aldım çocuk adam. Boss kesmeyeceğiz mi?
Çocuk adam. Ha, deniz yılanını bir keselim ya.
Ha, doğru. Deniz yılanı tokatlayacağız. Ona gidiyoruz.
Ha, hazır geceyken bir şey yapalım ona bir. Baskın atalım ya.
Deniz yılanı aynen. Sırada o var.
Baskın masanındır. Bin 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 açılıyoruz.
Önce deniz yılanı tokatlayacağız. Bin bin. Dur binemedim. Dur. Dur. Hı.
Ne oldu lan? Ha,
Yine binemedim. Kanka dur. Da kaldım. Lan geminin altında kaldım.
yapacak bir şey yok.
Heh tamam bindim. Devam et. Yemekleri tazeleyemiyorum. Tazeleyemiyorum. İt mi? Kaldı mı gemi burada?
Valla biraz kaldı gibi oldu.
Çıkıyorum.
Şöyle yap, drift atarak çıkartabilir miyiz? Daha çok sanki yanaştı ama olsun olsun. Denedik en son.
Çıkıyorum çıkıyorum çıkıyorum.
Hadi oğlum.
Bunları da buraya koy. Burada buraya koy. Ekmek.
Ya dönmüyor bu gemi ya.
Dur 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 dur.
Lanet olsun.
Şimdi sular yükseliyor kardeşim.
Başlayacağım. Bu ne lan?
Ne lan?
Burada demir.
Burada demir. Her yer burada demir kaynıyor.
Işığı da kapatayım da fatura fazla geliyor sonra. Aha. Çıktı mı lan?
Ben de ittiriyorum burada.
Çıktı herhalde. Hadi Allah'a emanet.
Tamam devam. Çok karanlık. Dur. Evet. Tamam.
Aha, rüzgara geldik.
Hadi bakalım. Şimdi okyanus. Baba dalgalara bak. Üf. O yaratığı tokatlayacağız bugün. O yaratık bugün yok. Oğlum bak benim oyun yine İngilizce olmuş ya.
Artık.
Bu oyun niye İngilizce oluyor ya?
Hı, güzel ama İngilizce. Oğlum dalgalara bak lan abi bayağı şey.
Bir de ver.
Nerede lan o?
Tamam. Dalgalar büyük. Odin bizi sevmiyor.
Bu taraflara doğru gidelim ya.
Tamam. Sen okyanusa git.
Hem rüzgarı da arkamıza alırız.
Bulacağız. Ben onu bak, ben ona nerede karşılaşmıştım biliyor musun? Şurada karşılaşmıştım.
Nerede lan orası? Öyle mi diyor?
Ha, orada karşılaştım. Orada bir şey yaptım. Şu an okyanus diyemedim. Okyanusta mıyız?
Evet. Öyle yazıyor.
Tamam o zaman ama full şeyle gitme. Okyanustaysak şey git. Full hızla gitme. Bazen geçiyoruz kekoyu. Ağır ağır.
Ama o buraya gelecek abi bu arada.
Gemiyi yıkar mı? Geminin canı kaçtı?
Full full.
Ha tamam.
Şu an ovada gösteriyor bizi ya. Göremiyorum ki etrafı ya.
O mu? Bakayım. Tamam sağ kır. Sağla git.
Sağda gidemem, rüzgar tersi esiyor o zaman da. Şu taraflara doğru gideceğiz dedin değil mi? Hah.
Aha.
Hadi bir okyanus yaz.
Dalgaya bak la baba. Oley. <laughs>
Oğlum çok iyi. Ama okyanustayız. Yavaşladım.
Tamam yavaşla.
Gel lan, erkek sen gel. Aha geldi. Sağda.
Nerede?
Sağda bak gördüm. Üstüne sürüyorum Akcan.
Aha geliyor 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 geliyor. Vallahi geliyor orada.
Oo.
Hadi bakayım bir tane ok fırlatayım buna.
Çek çek çek. Hayvanı ürkütme.
<laughs> Balık mı tutuyoruz ama oltaları getirmeyi unuttuk.
Evet rüzgar zaten tersten esiyor. Neredesin lan?
Gelsene buraya.
Sen lan?
O kadar ok attık. İşaret verdik. Gel lan buraya. Ne oldu?
Fırtınadan mı korktun?
Bu sefer o bizden korktu kanka.
Anlamadım ki. Ya o aha.
Ne oldu lan?
Gemiye bir şey mi çarptı lan? Dalgaymış tamam sakin.
Yok be. Dalga dalga.
Dur dur ben onun üstüne süreyim de bir. Aklı başına gelsin.
Yine deniz fena bir dalgalandı bak bak. Oğlum dalgalara bak lan.
Allah.
Oy.
Ne oluyor oğlum?
Fena dalga yapmıyorum.
Nerede lan o? Çıksana oğlum karşımıza. Artık hiç dinç hissetmiyorsun. Yaşlandık abi.
Oh yemekleri de tekrardan yedim. Tamam. Harbi be nereye gitti bu be?
Ya o gitti bu ya. Nereye gitti oğlum? Korktu mu ya? Oğlum bak zırhlar tam ışıklar falan.
Vallahi gördü bu sefer. Bu sefer gördü bir korktu.
Aa ışığa mı korktu lan acaba? Kapat bakayım ışığı.
Allah Allah.
Aa.
Battım. Ne alaka lan ışık?
Aha, aha orada.
Nerede lan?
Karşımıza bak.
Ben göremiyorum.
Aha.
Aha da gördüm.
Lan geldi lan soldan.
Gördüm gördüm gördüm. Aa vallahi geldi. Vallahi geldi. Oha vurmuşuz lan canına.
Vur lan götünü.
Canı azmış zaten vurmuşuz.
Vur lan.
<laughs>
Vurun lan. Gel gel gemiye gel gel. Erkek sen gel. Şşş.
Öldü o.
Aha öldü lan. Dur gemiyi yanaştıralım oraya.
Çabuk çabuk. E ne oldu bu öldü oğlum bu çok basit öldü lan. Ha, bu kadar güçteyken yani son seviyedeyken ölsün bir zahmet.
Kanka son seviyeyiz artık.
Aynen.
Geri gidemiyorum artık.
Geri mi gidemiyor?
Ha, hadi be kardeşim.
Enerjim de full aslında oraya yüzesim var biliyor musun?
Benim de yüzesim geldi biliyor musun? Üşüdün.
O bir de yavruymuş. Düşünsene anne geliyormuş.
Oğlum malzemeleri kaybetme ha.
Dalgaya bak oğlum dalga.
Aha. Dur yavaş yavaş geliyorum oraya.
Alayım mı ben aşağı atlayıp?
Birimiz aşağı atlayacak. Ama şey çok dalgalı deniz.
Atlamaya gerek var mı lan? Aa atlamaya gerek yok lan.
Aha al lan al lan al lan al.
Tak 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 tak.
Ne çıktı? Yılan eti mi çıktı sadece?
Bakayım. Oha Serap bir şey dedi. Daha bir dakika alamadığımız yerler var herhalde. Gemi tam üstüne mi geldi bunun?
Yo aldık hepsini oğlum.
Uf. Dalga ne biçim vurdu?
Dalga 10 vurdu lan gemiye gördün mü?
Aa. Hepsini almışız.
Aldık kanka hepsini. Ha.
E tamam.
Neyse biraz daha o taraflara gidelim. Belki bir tane daha olur.
Harbi sadece eti çıktı lan. Eti mi çıkıyor sadece?
Yo eti çıkmıyor.
Yılan derisi falan çıkıyor herhalde.
Şey pulu çıkıyor kanka. Kafası düşüyor bir de.
Aa.
Av ganimeti olarak. Ha.
Uy.
De bu kolay herhalde ya. Bunun birinci, ikinci seviyeleri var.
Hadi.
<clears throat> Ha. Asıl malzeme onlardan. De çok kolay oldu. Niye böyle oldu ya?
Uzaktan vurmuşuz, ben ona fark ettim. Canı azdı.
Ha, aynen bayağı azaltmışsın canını. Aga be.
Rastgele fırlattım okları. Sensiz kesik hemen ikincisi çıkar herhalde ya. Çıkar mı? Akşam akşam.
Bilmiyorum, etrafı dikkatli bak, avlayalım abi onları.
Çok hızlı gitme ama okyanustaysak bir tur yavaştan git. Bir tur.
Tamam.
Ha.
Aha Alabanda tarafında.
Tarafta?
Alabanda.
O ne demek oğlum?
Oğlum hiç denizcilik terimi bilmiyor musun yani?
Yo. Hani ben göremiyorum.
Ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum, salladım. Yok zaten.
<laughs> Eyvallah. Şuraya gideceğiz, şuraya. Okyanus tam ortası. Çok merak ediyorum. O şeyden de bulursak gene gece gece. Onu da bir kazalım bakayım.
Zannetmiyorum. Şey de gitti. Fırtına da dindi.
Her yere yağmurlar, fırtınalar.
Derken fırtına bir daha başladı.
Bence geliyor. Beklemekte olan. Neydi? Geliyor beklemekte olan. Öyle bir şey.
Yok lan, yaklaşıyor yaklaşmakta olan.
Ha. <laughs>
Yakındı yakın.
Tamam oğlum, buralarda bir yerde olması lazım. Şu an okyanustayız.
Lan, lan zıpladım canım gitti lan benim. Aa gördün mü?
Ha.
Dalgadayken zıplayınca canım gidiyormuş. Bak hop öldüm amına.
Hop.
Deniz yılanından bir parça et balık gibi kokuyor. Dur Alpcan, ben kendimi yem yapacağım, hazır mısın?
<laughs> Hani oğlum gelmiyor ya.
Hakkını ver, ben gidiyorum. Ha, gündüz olmuş.
Aa, gündüz oldu.
Neyse geri döneyim bari.
Aga be.
Yüzemiyorum.
Ne olacak şimdi?
Neyse ova ne yapalım? Bir boss'a bir bakalım ya.
Bir bakalım ya, bir bakalım ya.
Nerelerde ne yapıyor? Bir gidip şey yapalım ya.
Oraya bir portal açalım en azından.
Döndür abi.
Zaten çok uzakta ya.
Ha, aynen lan.
Oo. Oraya gidene kadar gene bir tur akşam olur.
Gidemeyeceğiz gibi duruyor ya. Rüzgar hep tersten esiyor ya.
İyi be, gideriz.
Böyle gidebiliyorum, olur mu? Bence olmaz. Neydi lan? İskele Alabanda vardı. Yelkenler Fora vardı.
<laughs> Ona.
Sancak tarafı vardı.
Yelkenler fora deyince yelkenleri açıp tam gaz mıydı ama?
Aynen o şekilde. Aha.
Okey.
İskele Alabanda sol taraf mıydı lan acaba?
Ama şu dalga muhabbetini vallahi helal olsun. Vallahi çok muhabbet çok güzel olmuş yani, helal hoş olsun. Bak dalgayı takip ediyoruz şu an.
Dua et salla açılmadık.
Şu an dalgayı takip ediyoruz bak.
Dua et salla falan açılmadık biz.
Aa, dalganın üzerinde gidiyoruz ha. Şşş, hadi bakayım.
Oğlum,
Tam dalganın üzerinde gidiyoruz şu an bak. Abi dalga biz geçiyor.
kimse dalgalarla nasıl boğuştuğuna bakmaz. Gemiyi nasıl limana yanaştığına yanaşmadığına bakar.
Aa, solda o şeyden var ama akşam değil, değil mi?
Ne?
Solda o şeyden var ama akşam değil.
Aa aynen lan. Dur bakayım, belki dalgalı görebiliriz. Gel bakayım. Diyeceğim rüzgar tersten esiyor ya. Of, bizi bitirdim. Şu an dalgalı hava ya, sular çekiliyor şey oluyor falan. Görebiliriz belki.
Allah. Onun olduğu yerde su çekilmiyor ki oğlum.
De
Dalga bitti oğlum. Dalga gerideymiş. Fırtınanın olduğu yere bak. Arkada kara bulutlar var. Orada dalga oluyor. Burada şu an dalga yok ki. O ne lan?
bakayım.
Dağ mı orası? Dağcık gibi bir şey. Küçük bir şey var lan. Aa, o ova parçası var lan orada.
Dağcık lan.
Oha.
Bakayım.
Aa bak.
Aynen.
Bak burada yine dalgalar var. Onun olduğu yerde dalga olmuyor. Bak o dalgaları yönetebiliyor herhalde. Okey.
Aga be. Biz nereye geldik ya?
Sanki ileriden sağdan soldan bir geçişler meçişler bir şeyler var da o boss'un oraya doğru.
İlla ki vardı da. Ya rüzgar esmiyor abi ya.
Taraflarda bir gidiş var mı acaba boss'a?
Aha rüzgar terse döndü. Oh be.
Oh be.
Aç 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 aç.
Odin bizi duydu.
Tam arkada dın dın dırırın dın. Görmüyorum ha önümü, gidiyorum öyle.
Devam devam. Şu anlık bir durum yok. Biraz sola kır ama.
Nasıl yok ya.
Nasıl yok ya?
Ne oluyor lan? Neye çarptık orada? Oha.
Çarpıyorduk.
Okyanustan şey yapmış. Lan.
Bence biz burada duralım Alpcan. Buradan sonrasına katırlarla devam edelim.
<laughs> Ne yapayım, nasıl yapayım bilmiyorum.
Ne diyorsun?
Olur.
Burası iyi ya.
Koşarak mı gideceğiz?
Buradan çünkü ha, aynen mecburi öyle gibi duruyor.
İyi, okey.
Şey varsa da yüzeriz kanka, bir şey var.
En azından bir portal açarız. Sonra gelir gelir gene o zaman kadar akşam olur diyeceğim. Akşam az sonra olur zaten.
Gemiyi burada bırakacağız artık ya.
Hoppa.
Aa, bakayım.
Ama
Tamam.
burada bir yapı var.
Göremiyorum ki.
Son seviyelerle bir uğrayalım mı artık buraya?
Basalım mı?
Basalım tabii canım. Hayırdır amına. Dur dur dur.
Ne oldu lan? Ha? Atıp tutuyordunuz. Gene vuruyorlar lan.
Aynen yine vuruyorlar. Kalabalık geliyorlar.
Oğlum azman falan da geliyor ha.
Ah ah ah. Yok kanka gene geliyor bunlar gene.
Gelsin oğlum gelsin. Topunuz gelin. Yok tamam sen gelme. Oha oha.
<laughs> Yerden. <laughs>
Oğlum gene enerji bitti. Kafayı yiyeceğim ya.
Gel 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 şu taşı üstüne çık gel. Böyle olmayacak.
Dur beri. Allah. Ulan bir tanesi götümden vurdu. <laughs> Yürü lan diyor.
Tamam okla devam.
Sana sana. Ha? Hadi. Hadi. Ne oldu? Lan taşı kırıyor lan.
Baksana çil yavrusu gibiler ha. Dolu anasını satayım. Zehirlenerek öl. Geber orada. Allah belanı aşağı düşüyordu.
Lan. Yok ben dayanamıyorum.
Dur.
İneceğim aşağıya. Biraz daha canım hop hop hop.
Ben de ineceğim şimdi.
Nasıl bekliyorum?
Hadi bakayım gelin.
Aga benim canım niye dolmuyor?
Uf 101 vuruyor lan. Bak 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 nasıl vuruyor ibneye bak. Aha. Kapalama girdik. Gel bakayım sen de buraya. Ha tabii tek kaldı ya, in aşağı. <laughs> Topla topla yine bir arkadaş gelir, onunla da zırh yaparız.
Yok lan arkanı kollayayım. Hadi gel gidelim.
Aa.
Gel gel şunu da keselim.
Baba orada. Ne bağırıyorsun lan? Haydır oğlum am.
Hayırdır?
Haydır lan. Bir sana döndü bir bana döndü.
Bakta kaldı. Bak.
İyi vardı. İyi vurdu ama iyi vurdu. İyi vurdu. Ne?
3 güne gideriz diyorum.
<laughs> Yok bu kadar sürmez. Merdiveni de var. Yoktur.
Var var arkada var var.
Arkasında.
Şşş, lütfen.
Evet, evet.
Son teknoloji oğlum.
Oturma yeri yok mu?
Yere at. X'e bas direkt otur kanka. <laughs> Batarsak benden değil ha. Oğlum sağa dönmemiz lazım da rüzgar oradan esmiyor ya.
Aha oğlum suyun içine falan girdik. Ne oldu?
İnşallah deniz yılanı böyleyken saldırmaz.
<laughs>
Bak şimdi bak şu an 1'de ya.
Ha.
3'ten 1'e bir çekiyorsun. Tut tut yapıyor.
Yok ben yüzeceğim. Hadi Allah'a emanet.
Lan geldik zaten nereye yüzüyorsun?
Ben yüzerek daha hızlı gidiyorum.
Evet ben dedim sana gidelim diye. Yok dedin ya.
<laughs> Hadi bay bay. Vallahi geldim.
<laughs>
<laughs> Sen hala gemiyle orada şey yap.
Aa ben bu gemiyi karaya getireceğim ya. Kaptan gemisi de bitti bak oğlum.
Ay goblinler bekliyor beni. Burada hem de suyun içinde.
Ya ya.
Allah kahretsin. Aa.
Neyse yapacağım. Hakkını helal et. Ben gidiyorum.
Lan lan geliyor geliyor ipneye bak. Nasıl arkamdan geliyor? Bir de birinci seviye.
Arkanda var lan arkanda var dikkat et.
Bozca lan o.
Ha, göremiyorum ki oğlum.
Uy! Kaç vurdu lan bu bana?
Dur lan bozucuyla kapışıyor dur bak.
Bir vuracak kafasını tek yiyecek.
Yok oldu.
Burası ova da değil. Bu goblin burada ne arıyor ya? Bu ne oğlum, beni niye bu domuzlar koşturuyor ya? Kılıçtan mı geçireyim sizi? Bunu mu istiyorsunuz? Hepinizi zıplatayım mı? He, hepinizi zıplatayım mı arkadaşlar? Bunu mu istiyorsunuz? <laughs> Hoş geldin.
Geldim. Bak ulan nasıl geliyorum var ya süzüle süzüle. Bak bak bak. Bütün her şeye rağmen ayakta kaldı yavrum benim be. İşte gemi dediğim böyle olacak abi. Lan lan. Batıyorum. Lan.
Ne oldu?
Oğlum ölüyorum lan. Vurma lan. Aga be parçalandı gemi herhalde. Hayır. Lan dur. Oğlum tahtalara falan ayrıldı. Hadi oğlum. %10 canı kaldı. Vur lan vur batayım bari vur.
<laughs>
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Başaramadık abi.
Buraya kadarmış.
Arkanda bozcuca var.
Nerede lan?
Hadi gidelim.
Tamam.
Oğlum orası ovada olması lazım. Sarı orman nerede?
Arkamızda düşman bırakmayalım. Tamam tamam, ovaya geçiş yapıyoruz zaten şuradan.
Blink başına ver bakayım Alpcan.
Ne?
Blink başlarını.
Almadın mı onları?
Yo sen almadın mı?
Hayır.
Hayda. Gel lan gel şaka yaptım oğlum.
<laughs> Çağırıyoruz mu?
Ne diyor?
Bak yanında Goblin köyü var ha.
Rün taşını oku.
Çok iyi.
Ve can çekişen ruhu parçalara bölünüp soydaşlarıyla paylaşıldı. Ay.
Tamam sen oku. Bendeki İngilizce biliyor musun?
Al sen koy. Hadi eyvallah.
Koyu çağırıyoruz yani.
Bana fark etmez.
Bunları bir at ya. Sıkıntı olacak, envanter dolu aman. At şimdilik. Ok burada dursun.
Veyahut da boş ver çağırmayalım.
<laughs> Emin misin?
Hop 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 hop.
Hop hop.
Hadi eyvallah. Oğlum bak çok çok kötü şeyler olacak.
Aa, korkuyorum. Lan tam çağır çağır çağır. İhtiyar bastım yanlışlıkla, çağır. Allah kahretsin. <laughs>
Ekler al. Şey, ateş direncini iç. Orta dize şarap şeyini falan iç.
Nereden çıkacak bu? Bu. Bir alamet geliyor.
Çıktı.
Oğlum nereden çıkıyor?
Nerede? Ne oldu lan?
Nerede oğlum?
Aha.
Aha da geliyor.
Selamünaleyküm.
Tamam. Uy, bu ne oğlum?
Oy!
Süpermen'in kankisi mi lan bu?
38 vuruyorum. Sen kaç vuruyorsun lan?
Onun oğlum. <laughs> Oğlum meteor meteor çarpıttırıyor bu bana lan.
Dedim dedim inanmadınız. Hop dodge.
Yılanı 15-15 vurarak da yani.
Ben 38-38 vuruyorum lan.
Nasıl vuruyor lan 38-38?
Nereye gidiyor lan bu?
Oğlum bu da kaçıyor. Oğlum goblinlerin yanına mı gidiyor bu? Eğer oraya gidip eleman çağırırsa sıçarız yani burada.
Meteor atıyor dikkat et.
Oy.
Hani Thanos var ya şey Iron Man'e şey atıyor.
Aa, onun bir şeyi herhalde bunu da kanka.
Onun gibi lan.
Neydi onun ismi? Ne al bakayım bir.
Kanka benimki işlemiyor. Heh, çok uzaktan ok da vurmuyor. Ha.
Bu daha az vuruyor.
Oğlum çok kötü ekran sarsılıyor lan.
Sana bas. Nerede lan? Göremiyorum. Oha dibime gelmiş lan manyak.
Nasıl göremiyorum? Göremiyorum diyor.
Oo.
Yanıyorsun Alpcan.
<laughs>
Küstürdün hayvan.
Hop meteor alıyor.
Meteor.
Geliyor diyemedim. Aha patlattı vallahi patlattı.
<laughs>
Yine çok merak ettiğim bir şey vardı.
Ne oldu vuramadım mı?
Bunu çaktırmadan arkasından gitsem.
Allah sana döndü.
Ona
35 mi vurdum lan? Aynen.
içindeyim şu. Yanıyorum. Oğlum etraf mavi mavi alevler oldu lan. Ateş direncimiz işliyor mu?
Bırak lan çocuk.
Şundan bir daha iç. Yemekler, enerji, ne varsa iç. Dur dur dur. Ya Ha!
Oğlum o ne lan?
Kaç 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 kaç.
Oha!
Ne oldu lan?
Elini mavi yaptı böyle sana vurdu lan.
Aa, neyse ok devam ya. Bu ne oğlum ama.
Okeymiş ya.
<laughs> Oğlum nasıl 54 vuruyorsun ya? Ben niye 16 vuruyorum? Alo.
Kanka buzlu ok var ya bende. Sen buzlu oka geç.
Aa. Yok ki ben de almadım.
12 vuruyor. Hiç vurmasan daha iyi lan. Aa, oğlum arkası sana dönüp bana saldırdı lan.
<laughs> Arkada gözü var.
Vallahi ya.
Bana buz ok atsana lan biraz. Ne kadar var sende?
Ha, al al al. Üstten attım yere. Hı.
Geç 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 buzluğa geç. Hah, hadi şimdi gel bakayım Keko. Bıt.
Hop dodge. Hop dodge.
Bıt kafana. Bıt.
Kaç vuruyorsun lan şimdi?
Göremiyorum dur bakacağım. Bıt. 36. Uf. Ne biçim vurdu lan bana.
Güzel.
Meteor. Oğlum ölüyorum lan. Lan yemekleri ye ye ye.
Oğlum Allah'tan ateş direnci yapmışız ha.
Oh. Oh 59 canım kaldı.
Hemen orta düzey şarap şeyini iç.
Ya şu an o basılı diyor, 38 saniyesi kalmış. 72 canım var şu an.
Benim full ya. Takılıyor mu? Ne oldu lan?
Hemen alttan alttan vuruyorum. Ne yapacaksın sen? Burada gaya var ama. Öyle kalırsın orada.
Delikler bitince söyle basayım.
Tamam. Allah belanı vermesin. Ah ah vallahi ölüyordum. 38 can. Bütün meteorlarını yedim kanka kafama.
İyi ya.
Ha iyi yap. Öldüm aman.
Yemesen ayıp olur. Oğlum kayayı parçaladı lan.
Hangi kayayı?
Şu önümdeki kayayı.
<laughs> İnşallah bana atmıyordur ya yine.
Meteor geliyor. At ya.
Kime attı? Aa taşa denk geldi lan bütün meteorlar.
Bana atıyor.
Neredeyse yarısı yani.
Ne oğlum görsel şöyle. Hop dodge.
Oy. Bence bir daha güncellemede bunun tamamı çıkacak kanka. Yerde sürünüyor ya şu an.
Başka bosslar gelir bence. Aha meteor geliyor dikkat et.
Gördüm.
İnşallah sana geliyor.
Bana bakarak attı.
Bana attı oğlum o.
Aa bana bakarak sana atıyor kanka. Enerji lazım.
Ha oraya yakamıyoruz mal.
Ama az kaldı lan tamam.
Oğlum ben niye kapalı takmadım yine?
Kesiyoruz kesiyoruz.
Ha, nereye az kaldı? Bayağı az kalmış. Yay 36 olmuş.
Oğlum böyle böyle nasıl keseceğiz biz bunu ya?
Bilmiyorum. İnşallah sana atıyor. Ay anasını ya. Ay anasını ya. Oğlum niye sana atmıyor hiçbir şey ya?
<laughs> Ben saklanıyorum.
Vurmuyor mu lan sen bunu?
Yok oğlum bana da atmış baksana. Meteor havada duruyor. Bak dönüyor şu an meteora bak. Buga girmiş. Ha gitti.
Işık lan onlar.
Yok yok. Aa, meteoru gördüm yani.
Oğlum ekran sallanınca ok atamıyorum ya. Şaka gibi.
Nereye gittin lan? Oy.
Nereye dönersen dön. Popon her zaman arkanda.
<laughs>
Bunun ismi ne lan? Yakut. Yaklut.
YAGLUTH. Ah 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 gene meteorları verdi kafama.
Lan kaya parçalandı parçalanacak ha.
Ha, elmiş la. Bu kayalar bildiğin el gibi.
Aa, aynen lan. Şimdi fark ettim.
Bir Thanos'un eli buradan geliyor işte kanka. <laughs> Taşlardan bir tanesiyiz.
Biz kimiz? Thor mu?
Allah'ım ya.
Ha şöyle ya. Şöyle biraz sana atsın ya.
Lan. Kayanın içine sıkıştım. Ah! Yanıyor.
Ne oluyor oğlum?
Nerede lan?
Oğlum çok uzaklaşınca hasar yemiyor. Ne oldu lan?
Aa yarı canı indik lan. İyi güzel güzel. İyi para iyi para. Hop hop. 50 vurdum. Hop. Meteor. Allah kahretsin.
Ana şey bitti lan enerji iksiri.
Saklan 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 saklan. Vuramadım. Bak meteor yanımda. Ama taşaklı bossmuş. Kanka biz son seviyelerde bile bunu böyle kesmekte uzun sürüyorsa yani bir daha gelecek bossları düşünemiyorum ben.
Ya ben kılıç kalkan dolayım yeter ya.
Bak bak vurdura vurdura şeyin.
Üf 111 vurdum lan.
Enerji şeyin bitti ya.
Evet sağ olsun bayağı oldu. Oğlum parmak çöktü lan buranın.
<laughs> O parmağın altını bayağı kırdı bak, fark ettin mi?
Gemi çöktü. Oo, aynen ha işte onu diyorum.
İşte her vurmaya ben oraya blokladım onu.
Üh, 185 vurdum lan Alpcan. Üh, 230 vurdum.
Bu 230 sen mi vurdun?
Evet.
Özel vuruşla mı?
Aha.
Bakayım.
Sapla sapla ciğerine ciğerine. O ne lan 62 ne oğlum?
93. Ay enerjim de bitti.
Bırak lan çocuğu.
Abi bokunu yiyeyim abi. <laughs> Sen ihtiyar bastı mı lan?
Ha gel basayım.
Ver bakayım araya. Tamam.
Hadi bak işi.
Tamam.
Oğlum her taraf taş dolu. Hep envantere taş geliyor.
Buna kılıç mı işliyor anlamadım ki ben ya. Lan dibinde kaldık. <laughs> Vuramıyorum da.
Oğlum çok iyi vuruyoruz lan şaka maka.
Ben daha kılıç çekeyim. Zınk.
Bir kirpiyle vurmayı denesene kanka.
Zınk.
Dur bakayım.
Kirpiyle vurdum ben zaten. Kirpi öyle az vurdu işte.
Ha, kılıç kılıç o zaman.
Kılıç kılıç. Aslında bu da kirpi işlemesi lazım mantıken. Lan ne oldu?
Lan kaldım lan burada.
Kayalar yağıyor lan tepeden.
Öyle ya.
But. Oo.
Oğlum çok sarsılıyor ekran ya. 184. Ah.
Ah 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 elini kaldırdı. Geliyor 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 geliyor. Meteor geliyor. Meteor gelmiyormuş.
Neredeyim mi?
Ateş direnci bitmiş galiba benim. İçelim.
Benim de bitti şimdi bastım.
Yemeklerden yiyebiliyoruz mu? Ondan yiyebiliyoruz mu? Ye ye hepsinden ye.
Ben şu kayayı yıkılıyor üstümüze ölüyoruz.
Zınk zınk. 189 vurdum lan. Gülme lan. Ne gülüyor?
209, 215.
Kafasına zınk. 190.
Lan içinde kaldım lan. Lan bırak beni.
Ah ah meteor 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 meteor.
Bırak lan çocuğu. Lan.
Enerjim bitti ya. Enerji şeylerinden var mı sende?
Hı, bana de bitti o ya çok.
Dur geliyorum. Evet 109.
Vur lan ya o bizi alır ya biz onu alırız.
Evet 134. Evet 198. Evet enerjim bitti. Kaçıyorum ben.
Bırak lan çocuğu. Eyvah meteor geliyor Alpcan.
Eyvallah olsun. Bir tane ok atayım da. Lan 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 lan.
Ne yaptın mı?
Bu hala nasıl yıkılmadı ya? Bu koca taş nasıl bir şey yapıyor ya? Evet.
Aha öldürdüm lan. Ah!
Aa, ne oldu lan? Ölürken bir patlama yaşayıp biz de patlatmasın bu.
Ne oldu lan? Aha kafası düştü Alpcan. Kafası yeni geldi.
Uy, ne kadar büyük lan.
Aa ne geldi lan? Yellow Tint diye bir şey geldi. Bu ne?
İşte şey diyordu. Yeni eşyalar diyordu ama kullanılmıyor diyordu. Oğlum o kadar büyük kafası. Bundan bir tane daha kesip kafasını alsak olmaz mı?
Kafasını aldın mı? Olur sonradan keseriz ya. Hadi gidelim.
Kardeşim son boss'ta kestik. Ne oldu şimdi böyle? Buradaki yanan şeyler ne lan?
Son posta kestik. Şey işte bizim portal.
Stone. Taş taş. Taşları topla lazım olacak kanka, toplayayım.
Ha taşlar mı? Ne taş artistsin ya.
<laughs> Hayır oğlum, yeni build'ler yapacağım ben, taş lazım.
İşte taşın Ya sokacağım.
Aga be.
Neyse işin
Yeni boss'ta kestik. Hadi bakayım. Ha yeni diyorum, son boss.
Hadi.
Son boss tokatladık arkadaşlar. Hadi bakalım.
Yani bu portal burada dursun. Canımız sıkılınca geliriz buralara.
<laughs> Yok lan dedim ya, bir tane daha kesip başını alırız. Şimdi bu başı taktık mı ne olacak?
Ha işte tamam.
Oyun bitecek. Şeyler mi inecek? Yazılar mı inecek aşağı?
Hı, görürsün şimdi. Gel. Geç.
Hop.
Geçemedim.
<laughs> Kanka bunu koyuyormuşuz. Hepsinin birleşimi bir tane boss çıkıyormuş burada. Oha.
Hazır mısın?
Çok mantıklı değil mi lan?
Hazır mısın?
Neye?
Boss'a gelmeye.
Hangi boss'a?
Bak şimdi bak kim geliyor.
Odin mi gelecek?
Dur kardeşim hemen. Hemen ışık tutayım.
Kesin, kesin Odin gelecek ama.
Hemen ışık tutayım.
Odin gelecek, selamun aleyküm aleyküm selam. Yalnız kafası bayağı güzelmiş bunun. Burası Scarf Christ mi bir şey diyor bende.
Eyvallah kardeşim.
İngilizce olduğu için anlayamadım.
İtik kurban edildi. Ne diyor? Büyü hasarı ve şimşek hasarına karşı direnç veriyormuş bak.
Yani bu ne demek?
Ateş, buz, yıldırım.
Tamam. Zeus'la kapışacağız işte. <laughs>
Neyse etkinleştireyim ben. Ne oluyor lan?
Etkinleştirince böyle oldu. Ben de etkinleştireyim madem.
Veyahut da ben şeyi alacağım.
Hop. Güm.
Tekneyi açına daima. Hı.
Tamam sen onu al, ben bunu basarım. Mantıklı. Zaten takımcı oynandığı zaman böyle olması daha iyi.
Aynen.
5 kişi oynasan aslında hepsinden birer tane. 5 tane var lan bu. Aynen. Tamam bir şey biri gelmedi oğlum. Ne oldu, sen gandirik mi yaptın bana?
Hı?
Kandırdın mı beni, ne yaptın?
Evet.
Aga be.
Bir şey olmuyor, gel gel.
Oğlum başını tekrar geri alamıyoruz mu ya?
Aynen.
Evet. Son boss'u tokatladık. Geriye artık dünyayı mı açarız? Ben bu build'lere devam edeceğim ama. Yeni build'leri yapacağım buralara, evleri falan devam ki.
Yok Think. Daha Türkçesini bile yazmamışlar oğlum bunu. Koyuyorum çantaya bir yere ya.
Oo dur dur gel şu balık etlerinden pişirelim la.
Hı. Ateşi de harman mı?
Tamam otur abi. Oba. Oy tipe bak lan, ne kadar büyük.
Aa,
Evet. Bugün de <laughs> yarının sonuna gelmeye yaklaştık. Güzel de bir mangal.
aynen o şekilde. Aa,
Denize karşı akşam akşam.
çevir çevir çevir.
Üf. Şarap şeylerimiz nerede lan bizim?
Daha diğer. Aa, pişti mi lan?
Oğlum daha nereye pişiyor? Ama bayağı büyük bir şey yani. Hoşuma gitti tipi.
Ya bak. Ulan tam mangal yapıyordum olacak. İşte.
O da karnı acıkmış.
Başlarım.
Onun pişmesi uzun sürecek herhalde.
Sen bir tane daha yap kanka istiyorsan yanına yanayım.
<laughs> Birer tane yeriz ya. Olur olur yeriz.
Olur olur.
Bunun derisi mi ne çıkıyor dedin sen değil mi?
Aha pul çıkıyor. Bir de kafası düşüyor işte.
Bu pullardan ne yapıyoruz?
Kalkan.
Hadi canım.
Evet.
Aa pişti lan. Ver.
Pişti mi?
Ha.
Aa pişti lan. Birini al. Lan.
Dur yerim çok var benim.
Ha.
At. At. Oh tamam gel otur otur.
Çök çök çök.
Çök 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 çök. Benim açlığım da yok da şu an.
Ne veriyormuş lan? 70 sağlık 40 enerji. Bizimkiler daha iyi ya. Bunlar güveç yapalım mı? Gel bir kazana gidelim.
Güveç yaparsak daha mı güzel bir şey olur?
Bakayım hemen bir. Nerede kanka yılan güveci? Aa en aşağıda.
Bir tane mi lazım?
Bal mantar. Oha! Bayağı 80'e 80 veriyor lan.
Bu. Bizimkiler kaç veriyor? 60'a 90, 90'a 50, 80'e 80 veren şey var. Lox eti var.
Bal mantar dur geliyorum ben. Kaç tane şey istiyor kanka?
Bunu şey domuz yerine yiyebiliriz onu. İki bal bir mantar istiyor.
Bir tane mi yılan güveci istiyor? Şey yılan eti.
Ha, aynen. Bir zahmet bir tane istesin ama.
İyi lan.
Bunu domuz yerine, domuz yahnisi mi ne?
Geldim.
Onun yerine kullanırız bunu.
Aynen fark etmiyor. Ya enerji hangisi daha çok veriyorsa al bakayım şuradan biraz. Al bakayım kendine de yap. Ha ben mi yapayım?
Tamam aldım ya.
Hadi yap bakayım. Aa,
Raflayamıyorum kanka ben neden? Ha alanım boş. At şuraya.
boş değil. Ya bana atıyor ya.
Rafla bakayım. Baba. Şimdi bak stamina 80-80.
Hı.
Ötekinin staminası kaçmış? Bak bunun staminası 50. Tamam domuz yerine artık bundan tüketeceğiz. Senin pelerin niye önde lan? Ne yapıyor? <laughs> Alo.
İyi ya.
Ha?
Hı, ne?
Tamam. Güzel güzel. Yani biz de yaptık. Build'lerimizden şimdi burayı yaptık. Orayı yaptık. Şimdi güzel bir yatak odasıyla chest yeri yapacağım. Ondan sonraki build'im şu ocaklar var ya. Bu neymiş bu? Tamam bunların orada bir tane bir eşi var. Onlar için güzel bir yer yapacağım.
Bu arada benim işte bonservis bedelim bitiyor bu şeyde 5. boss'ta kadardı.
<laughs>
Artık bu saatten sonra Fatih'le takılmaya daha yüksek ücret verdi. Döner artı ayran dedi sağ olsun. Akşam bunu da ısmarlamadı evet. Gerçekten bunu da söylemekte fayda var burada. Bu ne oğlum yılan pişmiş yılan eti.
Allah Allah.
Oğlum çok iyi ya.
O bildiğin yılan lan. Ben sanıyordum şey böyle kolları bacakları var böyle alttan alttan gemiyi sarsacak falan filan. Hemen ben yapayım.
Efendim. Yok kardeşim gelmiyorum vallahi şu para teklif etmenize gerek yok.
<laughs>
İki tavuk dürüm mü? Geliyorum. Akşam ben çıkıyorum.
Ya abi kaskları da o zaman şöyle.
Uf tamam.
Ya
Mermi. Evet, görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Zilleri de açarsanız tekrardan bütün videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar.
Bitir lan artık.
<laughs> Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Yeter lan.